Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Dilerim çok ama çok iyisinizdir. Bugün sizler için bir aklımdaki kişi videosu yapmak istedim. Aklımdaki, kalbimdeki, ruhumdaki <laughs> kişi ne düşünüyor? Ya da ilişkisi olanlar, yani bu açılım hepinizi kapsıyor. Dışarıdan da çocuk sesleri <laughs> geliyor. Yani hepinizi kapsıyor. Ex partnerleri, platonikleri, ilişkisi olanları, hepinizi birden kapsadığı için ben o zaman açılımıma başlayayım. Bakalım bu aklımızdaki kişiler ne yapıyor, ne düşünüyor, bizim için ne düşünüyorlar, ilişkimizde sorun, ilişkisi olanlar için ilişkimizde sorunlar var mı, yok mu? Evet, ben açılımıma başlıyorum o zaman.
Evet, kartlarımız hazır. Yalnız şimdi ben konuyu belirlemek için aslında şu kartlardan bir tanesini konu kartı olarak almak istiyorum. Buranın bu olsun. Bunun da konu kartı bu olsun. Bu Osho'larda size söylensin. Sizin için geldi arkadaşlar. Aklınızdaki kişi değil. Şimdi konumuzu belirleyelim. Sarı ayıcıkla başlıyorum. İsterseniz çift deste yaptım. <laughs> Bakalım hangisine odaklandıysanız ben sarı desteyle başlamak istiyorum. Bakalım sarı destenin açılım konusu neymiş? <clears throat> Şimdi sarı destenin ana konusu hüzünlü bir terk ediliş arkadaşlar. Hüzünlü bir terk ediliş, bir vazgeçiş, yeninin hayata girmesi için eskiye vedadan da söz eder. Evet, hüzünlü bir terk ediliş ve bir vazgeçiş sarı destede. Ve yeninin hayata girmesi için eskiye elveda demek. O zaman böyle devam edelim. Çok özür dilerim, şöyle yapacağım. Evet. Sarı deste. Şimdi arkadaşlar. Evet, sarı destede bir vedadan söz etti. Hüzünlü bir terk ediliş hikayesi var sanırım burada. Bakalım kartları açalım, görelim. Bize bu da final olacak. O bize ana konuyu verdi. Bu da sonucu verecek. Şimdi, evet. Şimdi arkadaşlar diyor ki, şimdi önce bir sakin olmak gerektiğini, artık diyor sizin için her şey yoluna giriyor. Yani iyiye giden bir döneme girdiğinizi ve kötü olanı geride bıraktığınızı ve artık sıkıntının sizin ve onun yani ilişkinizin üzerinden kalkacağını. Çünkü diyor artık yani değişim rüzgarları esmeye başladı. Artık her şey senin lehinde ilerliyor diyor. Evet. Ve sarı ayıcığı seçen arkadaşlarım. Şimdi buraya bakalım bir önce. Diyor ki bize, bakın. Şimdi ben onun üçüne göre yorum yapacağım size. Şöyle alalım, yer yok diye şey yapmak istemedim. Şöyle dursun. Şimdi sarı ayıcığı seçen arkadaşlarım.
Eğer kalbinizdeki kişi ile aranızda bir engel varsa artık bunun son engel olduğunu bilmenizi istiyorum. Yani bir kere onu bir aklınıza koyun. Yani aranızdaki bu engelin artık son engel olduğu. Şimdi aklınızdaki kişi sizinle ilgili hassas bir dönemde, sizinle ilgili kafasındaki karışıklıklardan kurtulacağını da söylemek istiyorum. Aklınızdaki kişi artık duygusallıktan böyle arınıp daha akılcı bir yaklaşım sergileyeceği bir döneme geçecek. Yani arkadaşlar duygularını değil mantığını dinlemeyi tercih edecek. Evet, aklınızdaki kişi duygularını artık bir tarafa koymuş ve objektif bir şekilde sizi izlemlemekte. Yani artık duyguları ve kalbi mantığının önüne geçemeyecek. <clears throat> Özür dilerim. Aslında bu aklınızdaki kişi şu an çok hassas bir dönemde arkadaşlar ve böyle sanki patlamaya hazır bir bomba gibi. Onun tarafından her şey kontrol altında gibi gözükse de sizin tarafınızdan gerçekte bilinç altında karmaşalar ve böyle sadece yani bu karmaşaları sadece <clears throat> dizginlenmiş durumda, fakat ufacık bir kıvılcımla tekrar sorunların tetiklenebileceğini söylüyor. Maalesef. Evet. Şimdi arkadaşlar burada şöyle anlatayım size. Şunu şöyle göstererek anlatayım. Şimdi şöyle diyeyim, ex partner olabilir, platonik olabilir ya da ilişkisi devam edenler, devam eden arkadaşlar. Aranızda sorunun sadece, yani aranızda bir sorun, bu sorunun ki bir sorun olduğunu söylüyor. <laughs> Yani aranızdaki sorunun, yani sorun olmasa zaten bu kart gelmez. Aranızdaki sorunun sadece olaylara bakış açısını değiştirmenizle ilgili, yani sadece aklınızdaki kişi olaylara bakış açısını değiştirdiği takdirde bile çözümlenebileceğini söylüyor. Yani buradaki sorun partnerinizin ya ilişkinize ya da işte bu soruna bakış açısı olduğunu söylüyor ve bu bakış açısını değiştirdiği takdirde bu sorunun çözülebileceğini söylüyor.
Ve bundan sonra da ilişkinizin artık derinleşmeye başlayacağını, ilişkinize dair bakış açısının değişeceğini ve ilişkinizin yani ilişkinin artık duyurulması yönünde bir adım atabileceğini aklınızdaki kişinin. Hatta böyle ailelerin haberdar edilmesi ya da evlilikle alakalı gelişmeler olabileceğini söylüyor bize. Ve ilişkinizdeki sorunun çözümleneceğini, bir sorun var. Zaten sorun da bakış açısıyla <laughs> ilgili diye bizi uyardı. İlişkinizdeki sorunun çözümleneceğini ve güneşli güzel günlerin yaşanacağını müjdeliyor. Tüm ilişkilerde mutluluk, yani tüm ilişkiler derken ex-partner, platonik, ilişkisi devam edenler, diyor ki bunun hepsinde mutluluk, huzur ve kalıcı bir beraberlik diyor. Evli olmayanlar için evlilik müjdesi veriyor. Ve bakalım sonuç final ne diyor? Konumuzu belirleyen kartımızın üstüne bunu araya almak istedim. Ve final. Evet, finalde de diyor ki ateş altılısı der ki arkadaşlar artık şans sizden yana. Yani bu şans da sizden yana olduğunu, bu zaferi sizin kazanacağınızı ve artık diyor ki iyi haberler yolda. Hatta arkadaşlar bu kart der ki eğer partneriniz sizinle ilişkisini gizli saklı yaşıyorsa artık bunu yapmak istemediğini söylüyor. Yalnız bir dakika arkadaşlar, burada da bu kartın, burada da artık ilişkinin gizli saklı olmaktan çıkmasını istediğini söylemişti. Fark ettiniz mi? Evet ve artık bu ilişkinin saygınlık kazanması gerektiğini, çünkü bunu sizin hak ettiğinizi düşüneceği bir döneme girdiğini söylüyor. Evet, burada da zaten artık bu ilişkinin gizli saklı kalmasını istemediğini söylemişti bize. Ve final kartında da yine aynısını dile getirdi. Yalnız bir 6 rakamı da burada dikkatimi çekiyor. Bakın ilişkiye hani sorun ve sonuç kartı olarak çektiğim kartlarda ikisi de altılı. Sorun da hava altılısı, sonuç da ateş altılısı. Yani 6 ile ilgili bir tarihe dikkat çekiyor olabilir ya da şu da olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle belki bir ayrılık yaşadıysanız eğer o gittiği tarihte döneceği tarih olarak da belli söylüyor olabilir. Evet, şimdi diyor ki melekler şifa. Yani bu ilişkinin evet artık şifalanacağı ve şifalanma sürecinin de, yani şifalanmanın da aklınızdaki kişi tarafından başlatılacağını söylüyor. Ve tabii ki o başlatacağı için onun enerjisi de sizi kuşatacak. Şifa enerjisi seni ve bu durumu kuşatıyor diyor.
Ama başlatan kişi o, yani şifalanıyor artık aklınızdaki kişi ve bu şifalanmayı başlatıyor. Bunun da enerjisi sizi sarıyor. Evet, onaylamalar yapmanızı öneriyor. Yani burada düşüncelerinizi ve enerjiden bahsediyor. Yani enerjinizi yüksek tutmaya çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Olumlu olumlamalar yapın. Yani olumlu, güzel düşünün, güzel olsun. Ve diyor ki evet, sessiz ol, sessiz olun. Bazen susmak en iyi cevaptır der. Zihninizi susturduğunuzda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Çok fazla orada burada ya bu ilişkiye dair ya da ex partner ya da eşiniz, bilmiyorum yani platoniğiniz her neyse onun hakkında ya da ilişkinizle ilgili konuşmanın çok doğru bir hareket olmadığını söylüyor. Ve diyor ki evet, başardın, artık zirvedesin. Her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Evet arkadaşlar, başarı ve mutluluk size doğru geliyor diyor. Zaten başta da anlattım. Ve diyor ki size evet, çaba göster, ilişkini kurtar. Burada bir yanlış anlaşılmadan bahsediyor. Bu ilişkide bir yanlış anlaşılma olabileceği ihtimalini veriyor. Yanlış anlaşılmalar ya da olmamışsa bile olabilir. Hani ileride bir zaman. Evet. Bu kartlarda bunlar da size <clears throat> verilen nasihatler, tavsiyeler, öğütler ve dönüşüm için gerekli olan şeyler. Şimdi açgözlülükten öte diyor. Burada sizin çok fazla hırs yapabilme ihtimalinizi söylüyor. Yani çok fazla hırslısınız, bunu bırakmalısınız. Ya da işte çok fazla bir şeyleri çok fazla yaptığınızı söylüyor. Örneğin çok fazla merak ediyor olabilirsiniz. Çok fazla stalkluyor olabilirsiniz. Yani bu diyor size hata getirebilir. Yani size hata yaptırabilir der bu kart. Ve taklit. Burada da arkadaşlar şiddetli bir şekilde kendiniz olmanız gerektiğini söylüyor. Kendi kişiliği olmayan başkasını taklit eder diyor. Yani kendiniz olun. Evet, birinci deste sarı ayıcık bunları söyledi. Bakalım pembe ayıcık neler söylüyor. Ben pembe ayıcığı ne yaptım böyle? Ha, pardon, bu aldım, buraya almışım. Bu şey kartı. Neydi? Ha. Aa, sorun kartı, evet. Evet arkadaşlar. Ana konumuz ya da sorunumuz her neyse.
Ana konu burada suçluluk duygusu ve pişmanlık arkadaşlar. Pembe ayıcıkta ana konu suçluluk duygusu, pişmanlık ve endişe. Yani aklınızdaki kişinin şu anda hissettiği duygu suçluluk duygusu ve inanılmaz bir pişmanlık ve endişe, korkular. Bakalım nasıl devam ediyor. İmparator. Evet. Şimdi artık ilişkinize ve size dair aklınızdaki kişinin kafasındaki soru işaretlerinin kalkması ve ilişkinin geleceğine dair ciddi kararların alınacağından söz ediyor. Artık ne kadar kararlı olduğunu ve sorunların artık ortadan kalkması için bir çözüm yolu bulmaya çalışacağını söylüyor bize. Ve diyor ki sizin uzun zamandır beklediğinizi, bu nedenle de artık size bir adım atacağını ve ilişkinizi güçlü temeller üzerine oturtup ilişkinizi sağlama alacağınızı müjdeliyor. Geçmişte sizin bu ilişki üzerinde çok fazla otorite kurmaya çalışmış olmanız onun için hala bir sıkıntı olarak görünüyor. Şu an duymuş olduğu tek şüphe birlikte olmanız durumunda sizin tekrar aynı tavrı sergileme ihtimaliniz. Evet. Burada bunu söylüyor. Bakın burada da ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Diyor ki savaş başlıyor. <laughs> Savaş başlıyor. Mücadele başlıyor diyor. Evet. <laughs> Aklınızdaki kişi duygusal olarak zorlu bir sürece gireceğini bildiriyor burada bize. Ve ilişkinizle ilgili diyor, size söylüyor, diyor ki ilişkimizle ilgili diyor önümüzde birçok engeller var. Yalnız bu engelleri aşmak için diyor biraz sabır ve azim gerekiyor. Ve diyor artık ben sana odaklandım. Ne istediğimi artık çok iyi biliyorum. Tüm engelleri aşacak güce sahibim. Ve bu arada arkadaşlar arada üçüncü kişiler varsa bu kartta der ki üçüncü kişiler varsa eğer sizin ondan daha avantajlı olduğunuzu söyler. Çünkü kutsal adalet artık onun bunu yapmasını söylüyor aklınızdaki kişiye. Diyor ki o da size diyor ki seni gerçekten çok güçlü duygularla sevdiğimi anladım diyor. Evet. Güzel. Ve Ve burada yıldız, biliyorsunuz ki bu barışma kartıdır. Size böyle oh be rahatladım dedirten bir karttır. Artık her şeyin oldukça olumlu olduğunu, her şeyin daha iyiye gideceğini müjdeliyor bu kart size. Bakalım final neymiş? Su kralı. Su kralı, bu da bakın <laughs> oh be dedirten kart. Bu kart da ne der biliyor musunuz arkadaşlar? Bu da işte bu kadar der. Buraya kadar, yani bu kadar. İşte bu kadar dedirten kart. Bir kart. Duyguların zirvesi, aşkta kazanmaktan ve murada ermeyi anlatır. Hayallerindeki kadın ya da erkek olduğunuzu söyler. Aşkta ulaşmak istediğiniz o zirve noktaya artık ulaşacağınızı söyler bu kart. Evet. Peki bunlar ne dermiş? Evet. Bir de her gün çalışarak yetenek ve becerilerini geliştirebilir. Güvenini arttırabilirsin. Aslında burada bazı hobiler edinebileceğinizi, edinmeniz gerektiğini de söyler. Hani bir kendinize bir uğraş bulmanız konusunda size yol gösterir. Burada bir seyahatten bahsediyor. Burada aklınızda olan kişiyle aranıza belki bir yol girmiş olabilir. Ya da siz bir yere, sizin bir seyahat yapmanız gerekebilir. Ama her türlü bu seyahatin size çok iyi geleceğini söyler. Evet, burada da diyor ki içindeki çocuk, içindeki çocuğa sarıl, onu şefkatle, ilgiyle ve güzel, onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgini akıt. İçinizdeki çocuğu dışarıya çıkarmanız gerekiyor. Herhalde bu sıralar biraz mutsuz, umutsuz, çok fazla böyle gülümsemiyorsunuz. Bir çocuk edasıyla <laughs> neşeli ve mutlu günler yaşamanızı tavsiye ediyor. Ve akışta olun diyor. Yani bırakın, yani çok fazla irdelemeyi bırakın, kurcalamayı bırakın. Yani akışta olun. Zaten hayat sizi götüreceğiniz yere götürecektir. Bırak diyor, seni gideceğin yere akış götürsün, hayat götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Akışta olun arkadaşlar. Oh, evet, aranızda çok büyük bir çekim olduğundan bahsediyor ve diyor ki şunu asla unutmayın. Oh, burada bir ruh eşliliği de söz konusu. Ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Arkadaşlar yani burada şu an belki de bu yaşadığınız ayrılık, hani ruh eşiniz ise bu kişi, ki burada zaten ruh eşliliğini birkaç kartta da zaten hissettim ama belki de şu an ondan almanız gereken bir takım dersler vardı. Onlar artık bitiyor zaten, geliyor.
Çok güzel, ruh eşinizle aranızda büyük çekim. Zaten o çekimi hissediyorsunuzdur ve bir nişanlanma kartı. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşanmaya değer. İnşallah yaşarsınız. Ve ne dedi? Küçük ailenin ötesinde. Arkadaşlar burada bu ilişki üzerinde başka kişilerin etkisinin olduğunu ve aklınızdaki kişinin başkalarının etkileri altında kaldığını, onları dinlediği için bu ayrılığın yaşanmış olabileceği ihtimalinin de olduğunu söyler. Ve onun şu an içindeki sesi dinleyerek, yani kendisi olduğunun bilincine vararak bu ilişkiyi kurtaracağını ve bunun da tabii bu dönüşüm için geldiği için bunun da gerçekleşti ya da gerçekleşmek üzere olduğunu söylüyor. Ve enerji kartı, burada da size bir uyarı var. Diyor ki enerjinizi, yani enerji çok tehlikelidir der. Yani enerjini onun için dikkatli kullan. Hatta bu kartta da aynı zamanda ben size hani bu kartların hikayelerini söylüyorum. Bunu anlattım diye düşünüyorum ama burada da yine bir takım hobiler edinebileceğinizi, bunun size çok faydalı geleceğini ve o zaman enerjinizi belki hani demek ki çok fazla aklınızdaki kişi üzerine enerji çalıştırıyorsunuz ki hani biraz önce de zaten o enerjinizi çekin diye bir kart gelmişti. Şimdi de aynı şekilde enerji çok tehlikelidir arkadaşlar. O nedenle de enerjilerinizi lütfen dikkatli kullanmaya, dikkatli yönlendirmeye çalışın. Çünkü iyi enerjiyle her şey çok güzel olabilir. Ama yanlış bir enerji yaydığınız zaman, gönderdiğiniz zaman yani çok hiç istemediğiniz sonuçlarla da karşılaşmanız mümkün olur. Evet arkadaşlar, pembe ayıcığın da açılımı bu kadardı. Bütünün ve evrenin hayrına olmasını diliyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız, like'larsanız ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.